partlamış. Deyir ama Adem fen partiyanda ne olur? Deyir fen nedir? Fen ne olduğunu bilmir. Ah, fen partiyanda ne olur? Adem'in saçı kimi saç olur? Ne olmalıdır? Tıklayır, tıklayır, 50 saniye Çatırı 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 4 tepe ekran tıklayır, 4 tepe ekran tıklayır. Göşşş, 0 sesim beye çatma olun, çatma olun. <coughs> Uşaklar çadır, sesim boğuldu, sesim kaçtı, sesim battı. Çadır, çadır, 40 saniye, son 40 saniye. Adem'e bak, Adem'e, Adem'e bak, kan eləyir. Yalnız, oh. yalnız adam, yalnız adam. Beğhtum buldu edip siz Ne vayi, ne vayi. Var, Hadi genç. Hadi genç Hüseyin. Hadi bençe. Hadi bençe. Ben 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 Olo. Hadi lan. Hadi bençe. Çıkıyorum bak. Ayna Hadi bence, hadi bence. Bom boşluğa bak ha. bak, kızdığı Kanada. Bom. Kıskırma aynaya bak, kıskırma ayna. Aa kıpkırmızı oldu. Bir taraflarının rengi yüzüne çıktı. Onu bağa, ona bağ, ona bağ. bak, ona bak, ona bak. Kıskırma bak e, şu. Ey nefesim kesildi. Ay senin fen partlamış, nə deyim. Bəs də o boya